Merhabalar değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah Teala'nın rahmeti sizin ve bizim üzerimize olsun inşallah. Rabbimizin selamıyla sizlere selamlarım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Umarım afiyettesinizdir. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri tüm işlerinizi hayra çıkarsın, hayırla sonuçlandırsın. Hiçbir umudunuzu da boşa çıkarmasın inşallah. O bilir ki bizim hayır bildiklerimizde belki şer olabilir, şer bildiklerimizde de belki hayır vardır. Allah ne ile sonuçlandırırsa biz kadere iman eden kimseleriz. Ya Rabbi vardır bunda senin bildiğin bir hikmetin der, boyun eğeriz kadere, rıza gösteririz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bugünkü hadis dersimizde inşallah tevbeden bahsedeceğiz. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri öncelikle hepimize en güzel bir şekilde tevbe edip tevbesinde samimi olarak duran, İslam alimlerimizin üzerinde durduğu şekliyle tevbesine sadakat gösteren, o günaha bir daha bulaşmayan, bir daha o günahta ısrar etmeyen, yani geriye dönmeyen, tevbe ve istiğfar dediğimiz o günahtan içtinab eden ve geleceğe dair de Allah Azze ve Celle'ye söz verip Ya Rabbi artık ben pişmanım ve bu günaha bulaşmayacağım deyip Allah'a söz vermektir tövbe. Her ne günahımız varsa ki olabilir, bizler beşeriz, şaşarız, İnsanoğluyuz, İnsan nisyan kökünden de gelir, hata eder, bazen Rabbini unutur, nefsini Allah muhafaza buyursun ilahlaştırıverir veyahut da nefsini ön plana çıkarır da bazen unutuverir insanoğlu Rabbini. İşte o arada hata yapar, günah işler. Bu günahlara da ne yapmak gerekir? Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri ve tubu ilallahi cemi'a ya eyyuhel müminun. Neden ya Rabbi? Leallekum tuflihun buyuruyor. Nur suresinde bir ayet bu. Ey müminler, ey iman edenler, hep birlikte Allah Azze ve Celle'ye tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Niçin hep birlikte buyurdu Rabbimiz? Kıymetli kardeşlerim, bugün bakıyor muyuz etrafımıza, çevremize? Niçin Allah Azze ve Celle virüs askerleriyle insanoğlunu dize getiriyor?
Niçin bugün böyle bir belayla, imtihanla karşı karşıyayız? Niçin insanlık aciz kaldı? Rabbini unutuyor diyor hani insanoğlu. İnsanoğlu elinden geleni yapıvereceğini zannediyordu. Rabbine haşa meydan okuyuveriyordu bazıları. Allah'a rağmen hayat yaşayacağını zannediyorlardı. İşte Allah Azze ve Celle bir dakika durun bakalım orada buyurdu ve kendisine, kendisini unutanları kendisini en büyük bir şekilde ve en güzel bir şekilde hatırlattı. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin göndermiş olduğu bu tarz salgın hastalıklardan, belalardan, musibetlerden, toplu olan bu tarz imtihanlardan kurtulmanın yegane yolu toplu olarak imtihan etme, toplu olarak istiğfar etmektir. İstiğfara sarılmak gerekir. İnsanoğlu, bizler, Müslümanlar her ne derdimiz varsa Allah'tan isteriz ya, işte her ne sıkıntımız varsa, şayet hocam şunu yapıyorum ama duam kabul olunmuyor, haşa, böyle düşünüyorsak eğer ki Allah Azze ve Celle duayı bazen dünyada anında karşılık verir, bazen daha hayırlı olan bir şeyle bizim istediğimizden daha güzeldir, onunla değiştiriverir. Bazen de gelecek zamanda bizim için saklamıştır o duayı, o zaman karşımıza çıkarıverir. Kimi duayı da ahirete saklar Allah, bizim için daha hayırlıdır. Biz yapbozun bütününü göremiyoruz kıymetli kardeşler. Onun için hüküm veriyoruz. Öyleyse insanoğlu, bizler her ne derdimiz varsa, işlerimiz yolunda mı gitmiyor, ailevi problemler mi yaşıyoruz, her ne sıkıntımız varsa aklımıza gelebilecek, burada istiğfara sarılmamız gerekir. İnsanoğlunun istiğfarla elde edemeyeceği hiçbir şey yoktur kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bizden sadece samimi bir tövbe beklemektedir. Onun için de istağfiru rabbekum thumme tubu ileyhi buyurulur. Rabbinizden bağışlanma, af dileyin, sonra da ona tövbe edin, ona yönelin, ona dönün buyurulur Hud suresinde. Peki nasıl bir tövbe edelim ya Rabbi? Sen bizden nasıl bir tövbe bekliyorsun? Tövbede insan nasıl samimi olduğunu, ihlaslı olduğunu gösterebilir? Oradaki ayeti kerimede şudur. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden, imanında iddialı olan, imanını ispat etmeye çalışan ve imanında samimi olduğunu söyleyen kullarım, tubu ilallahi tevbeten nasuha buyurulur Tahrim suresinin sekizinci ayeti kerimesinde. Allah'a içtenlikle, samimiyetle tövbe edin. Nasuhi tövbe budur. Bir daha o günaha düşmemek için nefisle verilen mücadeleyi kazanmaktır nasuhi tövbe. Hala o günahımıza dönüyorsak, hatamızda hala ısrar ediyorsak bu nasuhi bir tövbe değil, samimiyetini sergilemiş ve iddiasını ispat edebilmiş bir tövbe değildir.
Öyleyse tövbelerimizin samimiyetini ortaya koymamız gerekiyor. Ne şekilde? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi bir günde ya, ya Resulallah ne yaparmış? Ekfera min seb'ine merre. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yetmiş defadan fazla tevbe ettiğini buyurur. Buhari hadisi var. Bir başka e, mesela rivayette de fe inni yatubu fil yevmi, ne kadar ya Resulallah? Mi'ate merretin buyurur Efendimiz. Günde yüz defa tevbe ettiğini açıklamıştır bizlere. Peygamber alemlere rahmet olarak gönderilmiş Hatemün Nebiyyin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz günde yüz defa tevbe ediyorsa bizler de en az beş vakit namazlarımızın arkasından estağfirullah, estağfirullah deyip istiğfara sarılmalıyız kıymetli kardeşlerim. İstiğfara sarılan adam cennetin anahtarlarını elde eder. Cenneti kazanmak, başımıza gelen imtihanları en güzel bir şekilde verip imtihanda kendimizi gösterebilmek. Allah Azze ve Celle orada sınar çünkü bizi. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. İşte o sabrı göstermek, belada, başına gelen her türlü mal, mülk, evlat, her türlü imtihanda, musibette insan imtihanı nasıl yönetiyor? İşte sabır burada gözükür. İşte bu sabredenler, sabredenlerin müjdelenmesi, o imtihan sürecini en güzel bir şekilde yönetebilmek tövbeyle mümkündür kıymetli kardeşlerim. İnsanoğlu peki ne zamana kadar tövbe etmelidir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur bir rivayetlerinde. Ve an Ebi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn Hattab radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Abdurrahman Abdullah bin Ömer bin Hattab'dan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. İnna Allah azze ve celle, Allah azze ve celle hiç şüphe yok ki yakbelu tevbetel abdi, kulunun tövbesini kabul edecektir. Ne zamana kadar? Mâlem yugargir buyurur Efendimiz. İnsanoğlunun bir kul canı çıkmadıkça, can çekişmeye başlamadıkça, o Firavun'un hali gibi düşünelim. O işte artık el-an vakti gelmeden, yani ölümü görmeden, Azrail'le, ölüm meleğiyle yüz yüze gelmediği müddetçe insanoğlunun tövbesi kabul olunacaktır. Öyleyse Allah Azze ve Celle bizim tövbemizi kıyamet sabahına kadar, kendi kıyametimizin sabahına kadar kabul edecektir. Öyleyse biz insanoğluna yapmış olduğumuz hatalardan dolayı tövbe istiğfar etmek düşer kıymetli kardeşlerim. Her gün hata yapıyoruz bakın. Nefsimize aldanıyoruz, yenik düşüyoruz. Nefis terbiyemizi güzel bir şekilde yapamıyoruz. Allah'ın razı olmayacağı yerlerde belki sabahlıyor, belki akşamlıyoruz. Allah Azze ve Celle'nin haram kıldığı işlerle uğraşıyoruz. Allah Azze ve Celle مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنْ buyurduğu o feçtenibuhu buyurduğu o şeylere artık fuhşiyatın gizlisine de açığına da bazen bulaşabiliyoruz. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tövbe eden, günahına tövbe eden asla işlememiş gibidir buyurur. Böyle bir dinimiz var. En güzel din İslam'ımız var. Allah Azze ve Celle gelin buyuruyor. Hata edebilirsiniz ama yönelişiniz, tövbeniz yalnız bana olsun. Kıyamet sabahına kadar andolsun tövbenizi kabul edeceğim buyuruyor Allah Azze ve Celle. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, bizler de tövbe edelim. Rabbimizin başımızdan bu musibeti, salgın hastalığı, bu Covid belasını kaldırmasını istiyorsak gelin hep birlikte Allah Azze ve Celle'ye tövbe edelim. İşlerimizin yoluna girmesini istiyor isek gelin hep beraber tövbe edelim. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızayı baride ömürlerini tüketmesini istiyorsak gelin hep beraber tövbe edelim. Ve işlerimizin oluruna gitmesini, her şeyin tıkırında yürümesini, kulle şeyin alâ mâ yuram olmasını istiyorsak, her şey yolunda, relax, sıkıntı yok diyebilmek istiyorsak Allah Azze ve Celle'ye gelin tövbe edelim kıymetli kardeşlerim. İçtiğimiz içkilerden dolayı Allah'a tövbe edelim. Allah Azze ve Celle'ye isyan ettiğimiz için tövbe edelim. Zinaya, fuhşiyata, harama bulaştığımız için tövbe edelim. Riyaya, ribaya, rüşvete, faize bulaştığımız için tövbe edelim. Çoluğumuza, çocuğumuza haram lokma yedirdiğimiz için tövbe edelim. Allah'ın razı olmayacağı yerlerde ömrümüzü bugüne dek tükettiğimiz için gelin hep beraber tövbe edelim kıymetli kardeşlerim. Başka yolu yok, çıkar yolu yok. Bizim Rabbimizden başka kimsemiz yok. Nasıl bir çocuk ağladığı halde annesinin kucağına tekrar gidiyor ise, annesi dövdüğü halde, döven annesi olduğu halde ağlarken o bebek, o çocuk tekrar annesinin yanına nasıl koşuyor, onun dizlerine kapanıyorsa, tabiri caizse bizim de Rabbimizden başka gidecek yerimiz, makamımız, yurdumuz yok kıymetli kardeşlerim. Dönüş yalnız Allah Azze ve Celle'yedir. Öyleyse dönüşümüzü bugünden yapalım. Şayet dönüş biletlerimizi bugün temin etmezsek yarın açıkta kalabiliriz. Ek sefer düzenlenmeyebilir ve bizler de yarın mahcup olup açıkta kalan kimselerden olabiliriz. Öyleyse kıyamet sabahı gelmeden, ölüm vakti bizde yaklaşmadan Allah Azze ve Celle'ye işlemiş olduğumuz tüm hatalarımız için yalanlarımız, gıybetlerimiz, iftiralarımız, yapmış olduğumuz her ne günah varsa aklımıza gelen katildir, zinadır, ribadır. Her ne varsa şayet hayatımızda bunları hayatımızdan çıkaralım kıymetli kardeşlerim. Bakın Rabbimiz bizi çok seviyor.
Onun sevgisini kazanmamızı istiyor. Biz de onu sevmek, onun sevdiği gibi bir hayat tüketmek istiyorsak sevdiğine ittiba etmeliyiz. Sevdiği de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Onun sünnet-i seniyesine ittiba etmektir. Sünnet-i seniyeye ittiba etmek de tövbe etmekten geçer. Adam gibi bir duruş sergileyip artık o tarz işlere, Allah'ın yasak kıldığı yerlere set çekmekten, o mahalleye dahi, o semte dahi uğramamaktan geçer kıymetli kardeşlerim. Rabbimiz cümlemize nasuhi bir tevbe nasip etsin. Yapmış olduğumuz günahlara, hatalara pişmanlık duyabilmeyi bizlere nasip eylesin ki bu imanın alametidir. Öyleyse Allah Azze ve Celle'nin bize vermiş olduğu nimetlerin farkında olalım kıymetli kardeşlerim ve her gün, her an, her lahza aldığımız her nefeste istiğfara sarılalım. İstiğfara sarılan kurtuluşa erecektir biiznillahü teala. Allah Azze ve Celle istiğfarımızı daim, tövbelerimizi makbul ve ayaklarımızı sırat üzere daim kılsın. Rızayı baride bir ömür tüketebilmeyi, sünnet-i seniye ile hayatımızı güzelleştirip, tezyin edip kurtuluşa erebilmeyi, hayat oyunlarımızı Kur'an ile kurabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah kıymetli kardeşlerim. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Umarım istifadeye medar olmuştur. Rabbimiz okumuş olduğumuz ayet, ayetler ve hadisi şeriften istifade edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbim hayatımızı, ahir ve akıbetimizi hayır eylesin, hayra çıkarsın. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, aile fertlerimizi ve tüm ümmeti Muhammed'i rızası doğrultusunda bir ömür sürebilmeyi nasip etsin ve bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın. Hakkı hak bilip hakka hakkınca ittiba edebilmeyi, batılı batıl bilip batıldan hakkıyla içtinab edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah kıymetli kardeşlerim. Bir sonraki hadis okumaları dersimizde görüşmek ümidiyle hepinizi, varınızı, yoğunuzu, çoluğunuzu, çocuğunuzu, en kıymet verdiğiniz şeyleri en kıymetli olan Allah Azze ve Celle'ye emanet ederim. Allah Azze ve Celle yar ve yardımcınız olsun. Tüm işlerinizi, ahir ve akıbetinizi hayra çıkarsın ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurlu yolundan bizleri ayırmasın inşallah. Rabbi edkhilni mudhale sıdgin ve ahricni muhrace sıdgin ve cealni min ledunke sultanen nasira der. Dualarımızı Allah Azze ve Celle'ye, münacatlarımızı yöneltiriz ve amellerimizin makbul, tövbelerimizin kabul olmasını da istiyorsak kıymetli kardeşlerim, salihatı, salih amelleri bil mukabele çoğaltmaya gayret gösterelim inşallah.
Peki. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyna ve aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salave.